Burası baş kısmı gördüğünüz gibi. Burası popo. Buradan buraya 61.96 milimetreymiş. O da 12 hafta 4 güne denk geliyor. Burun kemiği var görüyorsunuz. Burada yine aynı şekilde şöyle. Burada da. Burada kalp atımları var görüyorsunuz. Video değil de. Devam edeyim mi?
Hareketli görüntüsü var mı hocam bunun?
Hareketli yok işte.
Tamam olsun hocam, önemli değil.
Bu 12 hafta bir günlük. Başından poposuna kadar olan mesafe 61.96 milimetre. 6 santim şu anda. Genelde halk arasında böyle bir şey var. Sen hamilesin, 2 kişilik yemen lazım diye. Böyle bir şey yok. Hamileler sadece ilave nasıl söyleyeyim, normal beslenmelerine devam edecekler. Ama gebe olduklarını unutmadan bazı şeylere dikkat edecekler. Hamileler için ortalama, hani kilolu hamilelerden bahsetmiyorum veya çok zayıf hamilelerden bahsetmiyorum. Vücut kitle indeksi normal sınırlarda olan hamileler günlük ortalama 30 kilokalori civarında alacaklar. Bu da 60 kiloluk bir kişi düşünürseniz 1800 kalori civarında bir kaloriye ihtiyacı olacak. Bu kalorinin yaklaşık %40'ı karbonhidratlardan gelecek. Yani un, şeker, işte bunlardan yapılan şeylerden gelecek veya meyve şekerlerinden gelecek. %40'ı buradan gelecek kalorinin. Geri kalan %60'lık kısmı da yağlardan ve proteinlerden gelecek. Şey belli zaten, hani karbonhidrat kaynakları belli. Yağı nereden alalım diye sorarsanız omega 3'ten zengin gıdalar var. Balık ürünleri var, bol, bol miktarda yağ da barındırıyor. Artı ceviz, fındık, badem, kaju gibi gıdalarda bol miktarda hem normal yağ var hem de omega 3'ten zengin bunlar. Bunlardan alacaklar. Protein kaynaklarını biliyorsunuz, normal et, balık, tavuk, bunlar hayvansal protein kaynakları. Bitkisel olarak da bizim Türk toplumunda çok tüketilen fasulye, nohut gibi gıdalar proteinden oldukça zengin. Vitamin ve mineral depolarımızda salatalar ve meyveler. Salatalar, özellikle zeytinyağlı salatalar, yeşillik barındıran salatalar oldukça kıymetli. Aynı zamanda mineral kaynağı içeriyor. Ve meyveler, her türlü meyveler bol miktarda vitamin ve mineral içermekte.
Hamilelerin başlarında olmasa bile daha sonraları rahim büyüyüp de mideye bası yaptığı için hamilelerin sık beslenmesi, azar azar beslenmesi tavsiye edilmekte. 3 ana öğün, 3 de ara öğün gibi planlayabilirler. Gebe kalmadan önce eğer folik asit takviyesi yapılırsa, 2-3 ay önceden başlayıp gebeliğin de 3. ayına kadar yapılırsa bebekte beyin omurilik sistemi defektlerini %50 azaltabiliyor. Bunu yapmak lazım mutlaka. Protein kaynakları, proteinden zengin beslenemezlerse gebeler, proteinler yapı taşı, bebekte de kullanılacak bunlar. O yüzden protein kaynaklarını çok iyi almalılar. Aynı zamanda omega 3 bebeğin beyin gelişimi için de çok önemli olduğu için kesinlikle haftada 2-3 porsiyon balık önerilmekte. Aslında somonda çok bol miktarda omega 3 var ama somonların çoğu da ülkemize gelen kültür ve kültür ortamlarında nasıl bulunduklarını da çok iyi bilmiyoruz. O yüzden normal sezon balıkları tüketilebilir. Folik asit eksikliği olan yerlerde moğol gebeliği, üzüm gebeliği denilen gebelik daha sık görülüyor. Sorunlu gebelik bunlar. Aynı zamanda nöral tüp defektleri, beyin omurilik defektleri de sık görülüyor. Standart normal toplum için ekstrem vakalarda farklı dozlarda olabiliyor. Ama standart gebe kalmayı planlayanlar gebe kalmadan 2-3 ay öncesinden 400 mikrogram yani 0,4 miligram folik asit başlasınlar. Gebeliğin de 12. haftasına kadar devam etsinler. Bu nöral tüp defektini yani beyin omurilik defektlerini %50 azaltır. Ama önceden işte epilepsisi olan, epilepsi ilaçları kullanan ya da nöral tüp defektli bebek doğuran hamileler 400 mikrogram değil, bunun 10 katı 5 miligramlık preparatlardan kullanmaları gerekir.
Peki uzak durulması gereken şeyler neler?
Evet, uzak durulması gereken şeyler deniz ürünlerinin bir kısmı. Köpek balığı, kılıç balığı gibi balıklar, artı dipte yaşayan deniz ürünleri bünyelerinde yüklü miktarlarda çevrede olması gerekenden fazla civa barındırabilirler. Civa da plasentaya kadar ulaşabilmekte. Civa gebelikte bizim istemediğimiz bir şey. Bebekte civa zehirlenmesine sebep olabiliyor. O yüzden kesinlikle dip ürünlerinden uzak durmalılar gebelikte. Bir de uzun ömürlü balıklardan, kılıç gibi, kalkan gibi, köpek balığı gibi. Bizim ülkemizde pek yok da okyanusa kıyısı olan ülkelerde bulunuyor. Onlardan mutlaka uzak durmalılar. Hamileler eğer vejeteryan değilse, çoğul gebelik değilse, 200-300 değilse ya da bu yediklerini çıkaran şeyler var, hastalıklar var, anoreksiya, bulimia gibi. Bunlardan değilse Çoklu vitamin takviyesinin gebelik sonuçlarına olumlu bir etkisi gösterilmemiş. Yani vejeteryan olmayan gebeler ve çoğul gebeliği olmayan gebeler, tek gebeler düzgün besleniyorlarsa vitamin takviyesine bunların ihtiyacı yok. Birincisi bu. Kimin ihtiyacı var? Vejeteryanların ihtiyacı var. Mecbur onlar çünkü şeyleri alacaklar. B12 gibi vitaminleri almaları gerekiyor. O da hayvansal gıdalarda var. Almıyorlarsa bunların vitamin takviyesine ihtiyacı var. Ve çoğul gebeliklerin, 200-300 gebeliklerin ihtiyacı var. Demin konuştuk, folik asitle ilgili tekrar etmeye gerek yok zaten. Ayrıca bunlardan başka gebelerin demire ihtiyacı olabilir. Çünkü bebek de kan yapımı için demir kullanacak. Annenin de kan miktarının artması gerekiyor. Hem annenin hem de bebeğin ihtiyacından dolayı demir ihtiyacı artıyor. Bu demir için de biz bakıyoruz. Her gebeye standart başlanmıyor zaten. Başlanması gereken değerlere kadar düştüyse, ki bazen çoğunlukla düşüyor bu değerlere, o zaman demir başlıyoruz. Onun haricinde herhangi bir takviyenin standart gebeliklerde bir faydası gösterilmemiş. Daha sonra diyabet taraması için gelecekler. Yani gebelikte en az 4 veya 5 tane doktor kontrolü gerekecektir. Bizim buradaki ne işe yarıyor derseniz eğer, doktor kontrolüne gelmese ne olacak? Dış gebelikse mesela anne ölümü olabilir. Onu engelleyeceğiz. Ya da yaşamla bağdaşmayan bir sorun varsa bebekte, boşu boşuna onu taşımasını engellenecek. Zaten doğunca yaşamayacağı için hani sonlandırma fırsatı olacaktır. Anne karnında ameliyat gereken bir durum var ise gebelikte, o zaman anne karnında tedavi şansını kaçırmamış olacağız düzenli kontroller sayesinde. Sonuçta düzenli kontrollerden maksat aslında anne ölümlerini azaltmak, bebek ölümlerini azaltmak ya da sakatlıkları azaltmak. 2 hafta.
12 haftalık.
Hı hı.
Nasıl gelişim peki şu anda normal şart?
Çok iyi, çok iyi.